Ukrayna savaşında Türkiye'nin rolü. Rusya, 24 Şubat'ta Ukrayna'yı işgale başladı. 28 Şubat'ta iki ülkeden heyetler ilk kez Belarus sınırında bir araya geldi. Birkaç tur süren yüz yüze görüşmeler, 2 hafta önce kayda değer bir ilerleme olmadan durdu. Ukrayna, müzakere heyetindeki bazı yetkililerin burada yapılan görüşmelerde zehirlendiğini iddia etti. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy, savaşta Rusya'ya doğrudan lojistik destek veren ve orduların topraklarını kullanmasına izin veren Belarus'ta görüşmelerin yapılması konusundaki memnuniyetsizliğini açıkça dile getirse de yer değişikliği yapılmadı. Ve Belarus'taki görüşmeler uzamasına rağmen ilerleme kaydedilemedi. Bunun üzerine Zelenskiy, Ankara'dan görüşmelerin Antalya veya İstanbul'da yapılmasını, bu talebinin Rusya'ya iletilmesini rica etti. Ukrayna tarafı, hem gerekli görülen durumlarda Erdoğan'ın Putin'le olan yakınlığının devreye sokulabilmesi, hem de iki tarafın da güven duyduğu bir ortamda görüşmelerin daha yapıcı şekilde ilerleyebileceğini öngörerek bu teklifi yaptı. Erdoğan da Zelenskiy'nin bu talebini Putin'e iletti. Türkiye'de yapılacak görüşmelerde Ukrayna heyetinin daha rahat hareket edebileceğini de söyledi. Türk güvenlik kaynaklarına göre Putin'in bu talebe olumlu yanıt vermesinin en önemli nedeni, Rusya'nın kültürel olarak kendisine yakın gördüğü Ukrayna'da, iç kamuoyunda daha fazla tepki çekmemek için Libya veya Suriye'de yaptığı gibi tüm altyapılara yönelik halı bombardımanı yapmaması ve sahada askeri anlamda istediği kadar ilerleyememesi oldu. Sahada istediği ilerlemeyi sağlayamaması üzerine Putin de artık sonuç almaya ve anlaşmaya daha yakın bir pozisyona geldi. Bunun üzerine Kremlin, Ankara'ya, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme hedefinin olmadığını, asıl hedefinin Ukrayna'nın nükleer silah üretme kapasitesini sıfıra indirmek olduğunu, bunu da hedefe kilitli bombardımanlarla sağladıklarını iletti ve artık daha yapıcı görüşmelere hazır olduklarını söyledi. Böylece görüşmelerin İstanbul'da, doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ev sahipliğinde olması için Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde yapılması üzerine uzlaşma sağlandı. Ukrayna'nın bir talebi de, NATO'ya ve herhangi bir askeri ittifaka katılmaması, yani resmen tarafsızlık sözü vermesi karşılığında Türkiye dahil bazı ülkelerin garantör olması oldu. Ukrayna'nın garantör olarak görmek istediği ülkeler arasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Rusya dışındaki daimi üyeleri, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Çin ve Türkiye'nin yanı sıra Almanya, İsrail, İtalya, Polonya ve Kanada'nın da adı geçiyor. Garantör olması istenen bir ülkeden diplomatik bir yetkilinin BBC Türkçe'ye verdiği bilgiye göre, Ukrayna'nın garantörlük için talep ettiği maddeler öncelikle bu ülkelerle Kiev yönetimi arasında müzakere edilecek. Müzakerelerin öncelikle savaş boyunca Ukrayna'ya en fazla destek veren Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ile yürütülmesi bekleniyor. Ukrayna müzakere heyetinden David Arakhamia, NATO'nun 5. maddesine benzer bir garanti istiyoruz.
Bu maddeyle Ukrayna'ya bir saldırı olması durumunda 3 gün içinde garantör ülkelerle istişareler başlayacak ve sonrasında diplomatik bir çözüm sağlanamazsa garantör ülkeler bize asker ve silah desteği sağlayabilecek. Ukrayna hava sahasının kapatılması dahil güvenliğin sağlanması için her türlü adımın atılması mümkün olabilir, dedi. Yetkili, bu taleplerden bazılarının değişebileceğini veya tamamen çıkarılabileceğini, ardından garantörlük şartlarının netleştirileceğini ve bunun ardından Rusya'ya iletileceğini söyledi. Abramovich neden müzakerelere katıldı? Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, Putin'e yakın bir isim olan, aynı zamanda Batı'yla da iyi ilişkileri bulunan Abramovich'in kendisi gibi Yahudi olması sebebiyle görüşmelerde kolaylaştırıcı rol oynayabileceğini düşündü. Ukrayna tarafından gelen bu fikir Ankara'da olumlu karşılandı ve İngiltere'de yaptırımlarla karşılaşan Abramovich, zaten yatıyla yazları geldiği Türkiye'ye bu kez biraz daha erken gelmesi için davet edildi. Heyetlerin herhangi birinde resmi bir görevi olmayan Abramovich, tıpkı Türkiye heyeti gibi kolaylaştırıcı rol oynaması amacıyla Dolmabahçe'ye gitti. Bunun lojistiğini de Türkiye sağladı. Arabulucu veya hakem gibi bir rolü olmadığı için müzakere masasında